Evet. Siren Marketi'nden sonra ikinci durağımız olan Floating Marketlere geliyoruz şu an. En azından daha serin. Tenteli bir bottayız. Şuradaki arkadaş bizi sürüyor.
Güzel bot. Aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişilik falan bir bot bu.
Private boat almışız fark etmeden.
Evet, fark etmeden private aldım.
<laughs> Güzel. Buradaki bizim şey taksici burayla anlaşmalı herhalde.
Bak şu ağaçları göstersin.
Aynen, ağaçları göstereyim. Bot trafiği.
Hello.
Hi. <laughs>
O Durian'a benziyor biraz.
Mango. Ha, durian galiba.
Evet. Şurada tahta evleri buranın. Orijinal.
Zorlanarak dönüyoruz.
Bu da bizim memleketteki yazlık tahta evlere benzettim ben. <laughs>
<laughs> Klasik Uygar.
Ha, küçük tapınak bak şey.
Aa, ha, evet.
Görüyor musun? Ona yaklaştırsana. Bu her evde var neredeyse.
Shrine.
Hem de tahtadan çok güzel. Ha evet.
Ne?
Şey diyor. Coconut diyor. Coconutları çekiyor bak, coconutlar.
Aa, yes. Coconut dolu bak. Ağacında coconut görüyoruz. Şu güzel. Evet, floating market'e geldik. Aslında sen floating'sin. O yemek bile yiyor mu insanlar yani gerçekten?
Floating olanlar da var.
Aa, çok ilginç. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you. Don't want it now.
Aslında marketin de floating olanları var ya, en ilerisinde olması lazım. Böyle şeyler, tezgahlar suyun üzerindeydi yani.
Bak şu tabak, bambu tabaklarından alabiliriz Uygar.
Hangileri şunlar?
He, şunlar.
Hafif de olur değil mi?
Aha.
Olur, hep istemiş.
Aynen.
İçinde kuru yemiş falan yani de böyle durur.
Aynen.
Benim şapkadan da var bak ha.
Hangisi? Ha, koni olan.
Şu üçgen şapka. Evet.
Ha, Allah istiyorsan aynen.
Yukarıya çekme, aşağıya çek.
Coconut Sugar Farm.
Bunlar fanlar var.
Ha, durup inebiliyorsun galiba.
Evet.
Fanlar da güzelmiş biliyor musun?
Onlar almak istemiş durmuşlar.
Fanlar da güzelmiş.
Şurada da bir şey var istiyorsan.
Ama fiyatlarını yazmamışlar. Thai Six, Thai. Şu bambular var.
Şöyle şeyler var. Ağıllar.
Ha.
Güzel.
Gerçekten malzemelere bakarak gidiyor niyeyse yani insan bakıyor değil mi ne var diye.
Yani ne yapacaksın?
Bu hızla giderken aha bak ben şu şapkadan istiyorum aslında işte şu şapka bak.
Tamam, dönüşte soralım.
Dönüşte soralım değil mi? Alışıyorum çekeyim ucu yiyeyim.
160 Ice Cream Shop'a verdik. Bira içmiyoruz. Devam ediyoruz yolumuza.
Çektin mi?
Coconut Ice Cream.
Coconutlı ice cream.
Bakalım nasıl?
Buralar daha güzel herhalde. Ya alırsam elde.
<laughs> Evet, salladım.
Ne güzel minik şey. Beni Nesrin teyzeye benzettim biraz.
Evet. Hala benziyor yemin ederim.
<laughs> Benziyor değil mi?
Bunlar kayıkçılar. Thank you. Ha, asıl floating market bu işte. İnsanlar burada float ediyor.
Bunlar gerçekten floating ya. Keşke bunlardan alsaydık.
Aynen. Bye, thank you. Mango and sticky rice diyor Uygar.
Boş ver, yedik mango daha burada yiyemeyiz. Allah Allah, bana bir reklam geldi Wi-Fi şeyimle videomu kesti, yarıda kesti.
Buralar bayağı sıcakmış. Trafik var. Ay devrilmeyiz inşallah.
Elini dışarı çıkartmadı ama ezilebilir.
Çıkarmıyorum.
Şu an. Bir süre sonra bu sönecek bu ateş ama yine de epey kaynar halde tutuyor.
Yine bir sea bass. Ve rice noodle. Ve rice bekliyoruz.
Ama gıcık olan şey bazı yemekler erken geliyor yani. Diğer insan bekliyor böyle.
Benimki de gelir herhalde birazdan. Yine çabuk gelmişti.
Biri yer, biri bakar, kıyamet bundan kopar derler.
Evet. Balığın üstünde garlic var, acı biber var, bir de coriander var. Değişik tatlar birleşimi, biraz kokabiliriz.
Evet, ben acı yediğim için sıkıntı çekiyorum.
Şu an acı çekiyor. <laughs>
Yes.
Evet, buranın meşhur durianından yiyoruz şu an.
420.
Aa, okay.
Okay, yeah.
Yes, yes.
Yes, please.
Durian yiyoruz.
Bayağı pahalı bir şey durian.
Premium durian meyvesi ilk defa yiyeceğiz.
Hı hı.
Evet, aldığımız meyveyi yiyoruz. Bunu otele sokmak yasak. O yüzden dışarıda yiyoruz. Bayağı kokulu bir şey. Ama çok <laughs> çıkarma şimdi görecekler.
Görünüyor mu?
Evet, aldığımız meyve.
Şöyle alayım göstereyim.
Gösterdim zaten alırken. Sen ye bakalım. Tadından haber ver.
Tadı dışı soğana benziyor. İçi de böyle
O kadar kötü kokuyor ki. <laughs>
hafif şekerli bir şey çıkıyor içinden.
Medium olanını verdiler. Bunların da tadı nasıl istersin dediler.
Aynen.
Biz medium dedik.
Seçenekleri vardı. Soft, medium soft ve biraz daha yani olgun.
Medium öneririz dediler. Her yerde, gittiğimiz her yerde bununla otele girmeyin diyordu. Sanırım kokusundan dolayı diyorlar. Çünkü bayağı kokuyor.
Evet. Kokudan dolayı.
Kokan bir meyve. Uygar maşallah götürüyor.